Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir süredir e, video atamadık. E, biraz problemler vardı, maçlara gelmemiştim. Ama bugün tabii ki Galatasaray'ımızı yalnız bırakmıyoruz. E, şu an maça birkaç saat var. Maça birkaç saat olmasına rağmen çok yoğun bir kalabalık var. Çok da trafik var. E, herkes heyecanlı, herkes coşkulu. Yani zor bir maç, zor bir rakip. E, dünya devi bir yıldız karması takımdan bahsediyoruz. Alman devi. E, otuz altı maçtır Avrupa'da yenilmemiş bir takımla oynuyoruz. Ama bu bizim prestijimiz açısından tabii ki güzel. Yani çünkü bizim kareografilerde bir sözümüz vardır. Sizin hayalleriniz bizim gerçeklerimiz. Bunu buna bağlayabiliriz. Ne olursa olsun aslanlar gibi çıkıp savaşacağımıza eminim. Gayet öyle keyifli bir maç olacaktır. Skordan bağımsız, yani yenmek, yenilmek, berabere kalmak, hiçbir şeyde üzülmeyeceğim. Yani burada olmak bile güzel, burada olmak bile sevindirici. Ee, şu an stadın oradayız. Dediğim gibi daha maçın başlamasına saatler var. Fakat e, kalabalık. E, şimdi birazdan ben de içeri doğru gireceğim. E, diğer kısımlarda görüşürüz. Şimdilik bay bay. Evet, şu an saat altıyı on geçiyor. Ama biz stattaki yerimizi aldık ve malum saati bekliyoruz. Çok trafik var, inşallah trafiğe takılmaz millet.
Maçın yirmi yedinci dakikası şu an penaltı oldu. İcardi baba sapla küs. İnşallah Allah'ım lütfen ne olur, elhamdülillah. Elhamdülillah Allah'ım lütfen Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Kurban olurum Allah'ım. Hocam kart yok mu hocam? Mauro İcardi Panenka. Bir bir maç. Eziyoruz Bayern'i. Eziyoruz. Tabiri caizse değil. Eziyoruz. İnşallah alacağız maçı. Böyle arkadaşlar. Böyle yılmadan devam. Yani var ya biz ne yaşıyoruz cidden şu an bilmiyorum. Rüya gibi. Ama bir de golü ikiye atabilseydik şu kırk beş artıda Icardi'nin kaçırdı. Çok güzel olacaktı ya. İstatistikler var ya. on altı atak, dört kaleye bulan şut ne demek ya? Bayern Münih'le oynuyorsun ya. Adamların atağı yok. Galatasaray'ın gol beklentisi bir seksen bir, Münih'in sıfır otuz altı ya. Ya bu kadar şey atacaksın abi, at gel ya. Ya bu saatten sonra karada ölüm yok ya. Yemin ediyorum var ya, mükemmel bir maç oluyor. Çok keyifli, çok zevkli. Adamları top oynatmıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz yani. İnşallah ikinci yarıda bu hırsla devam edersek çok güzel olacak. Vallahi bak ya. Yenek şunları ne olur ya. Allah'ım lütfen ya. Vur! Ananı avradını be. Allah cezanı vermesin be.
Bravo! Hadi oğlum, hadi be, hadi! Evet arkadaşlar, çok güzel bir maç, çok güzel bir oyun ama maalesef <clears throat> devam ettirmek gerekiyor. üç bir yenildik ama üzülmüyorum, çok mutluyum. Gerçekten aslanlar gibi savaştık, adımızın hakkını verdik. Olmadı belki ama en azından birilerine bir şeylerin mesajını verdik. E bir de hani bu sahnede yakaladığını atacaksın. Yakaladığını atmazsan problem. Ee, Okan Hoca biraz geç kaldı. Yani e, Zaha'yı ve Tete'yi özellikle elli beş altmış yani gol yemeden değiştirmesi gerekiyordu. Onun da canı sağ olsun. Galatasaray'ın da canı sağ olsun. Çok güzel bir maç, çok güzel bir mücadele, çok güzel atmosfer, çok güzel oyun. Çok pozisyona girdik, atamadık, değerlendiremedik. Canları sağ olsun. Yine de her şeye rağmen en büyük cimbom. Yense de yenilse de bir şey fark etmiyor. Yensek güzel olurdu tabii. Yenemedik ama olsun. Birilerine çok soğuk terler döktürdük. Orası kesin. İnşallah <laughs> deplasmanda Almanya'da onları yeneceğiz. Bunun başka yolu yok. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet.